Kaç para istiyorlar bunu amca?
Ne bileyim evladım. Araba komisyoncusu muyum? Allah Allah. Sen mi alacaksın yoksa?
Fiyatta anlaşırsak alırım amca. Arabasız olmuyor.
Dursun, kolay gelsin.
Eyvallah.
Doğalgazın basıncı düşmüş, duydun mu?
Yo.
Heh, tünedi yine oraya baykuş.
Saat 5'te elektrik kesintisi varmış. 5'te. Duydun mu? 5'te dedim.
Ne diyor bu ya?
Enerji sıkıntısı var diyorum, enerji. Stoklar tükendi. Anladın mı? Takviye lazım.
Anlamadım vallahi.
Boşuna nefesini tüketme baykuş. İşini bırakıp sana bira mı alacak? Sen işine bak evladım.
Kas kafalı. Git, gözüm görmesin seni. Yazarım belediyeye bir dilekçe, sürdürürüm seni buralardan.
Ah, kız hoca ne haber?
Efendim maşallah. Gezmeye mi böyle?
Yok kız, alışverişe gidiyoruz.
Ne kadar güzel efendim, ne kadar güzel. Sefayla efendim. Bütün gün dinliyoruz kasetinizi. O ne ses, o ne güzellik. Kayınvalidemin de çok hoşuna gitti, yerinde duramıyor. Zil takıp oynayacak neredeyse.
Biz de öyle vallahi. Yerimizde duramıyoruz. Ay çok güzel şarkı.
Senin sayende kız hoca, helal olsun vallahi, beynine sağlık.
Aman efendim, iltifat ediyorsunuz. Sizin gibi bir sanatçıya hizmet benim için büyük bir şeref.
Şengül Hanım, yılbaşında ne yapıyorsunuz?
Daha belli değil kız, niye sordun?
Eyvah, hadi gidelim Şengül.
Hadi canım. Kız hoca, dua et bize. Vallahi her trafiğe çıkışım ayrı bir macera. <laughs>
Aman efendim aman. Dikkatli sürün lütfen. Allah korusun. Yolunuz açık olsun.
Aman şekerim yavaş sür. Acelemiz yok.
Katilin esiri Sabri Bey'e öpücük attı Sevim. Aa! Sabri Bey de ona öpücük attı Sevim. Koş!
Bakıyorum aleni öpücükler atıyorsunuz o pis kadına efendim. Azsınız herhalde.
Ne öpücüğü efendim? Saçmalamayın. Karşılık verdim şöyle hafifçe.
Gebersin inşallah. O arabayla boğazın karanlık sularına gömülsün inşallah.
Neler söylüyorsunuz efendim? Aa, ağzınızdan yel alsın.
Utanın kendinizden efendim. Eridiniz. Geçtiniz kendinizden. Sizin gibi güzel bir sanatçıya hizmet etmek zevktir. Ha, bir de ilan aşk etseydiniz o pis kadına.
Ne var bunda efendim? Bakın anneniz de keyifle dinliyor. Gurur duymanız lazım kocanızla.
Gurur mu duyacakmışım? Parçalarım ben o kaset işini.
O kadını da parçalarım, sizi de.
Ellerin kırılsın inşallah. Dinliyordum ne güzel.
Siz görmediniz ama anneciğim neler oldu dışarıda. O pis kadın öpücükler yolladı. Ah, ah, ay.
Üstüme iyilik sağlık. Azdın mı sen oğlum?
Fesubhanallah, ne azması efendim?
Duydun mu Ruknettin? Damadın azdı bugün. Önüne gelene saldırıyor.
Şahitsiniz değil mi muhterem? Neler çektiğimi görüyorsunuz. Of of, ben de delireceğim vallahi.